Efendim hepinize merhabalar, ben Satiskopat. Bu videoda sizlere kullandığım ve tavsiye ettiğim modlardan bahsedeceğim. Bitmeyen gecelerden ve karanlıkta ne yaptığınızı görememekten bıktınız mı? Sadece beş dakika sürüyor geceler bu arada, evet. Karşınızda Perma Day. Bu mod sayesinde oyunu her açtığınızda saat standart olarak on iki olur ve o şekilde kalır. Aynı zamanda ekranda çıkan sohbete yazabileceğiniz komutlarla saat ile istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Tata! Karşınızda Hot Swap Equipments. Ekipmanlarınız arasında tek tuşla geçiş yapabilmenizi sağlar. Blade Runner'dan Jetpack'e, oradan gaz maskesine, oradan Hoverpack'e, menüden ayarladığınız tuşlarda anında geçiş yapın. Modda ekipmanları da destekliyor efendim. Pak Utility. Oyunu kullanabileceğiniz çeşitli hile kodları ekler. Sohbete ve komutlar yazılarak kullanılır. Ekranda kodlar mevcut. Videoyu durdurup bakabilirsiniz ve pis bir hileci olduğunuzu banyodaki aynanıza kendinize ağlayarak itiraf edebilirsiniz. En ünlü kodlardan biri Fly. Fly, ünlem Fly yazdığınız zaman bakın istediğiniz gibi uçabilirsiniz. Fly fast yazarsanız da hızlı uçabilirsiniz. Fly slow yazdığınızda da yavaş uçarsınız. Gibi gibi. Evet yazdığınızda da normal orijinal hızına geri döner. Infinite Zoop. Zoop'un on parça olan limitini M M'de yapacağınız araştırmalar ile kaldırır. İsterseniz ana menüden bu araştırmaları pas geç seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu normal. Zoop'u da açtığım zaman bakın o zaman onda kalması lazım. Ama kalmıyor. Boydan boya çalışıyor efendim. Location and Rotation. Yerleştirdiğiniz yapıların koordinat ve açı bilgisini ekranda gösterir. Videonun başından beri fark etmişsinizdir. Bakınız koordinat bilgisi, bakınız açı bilgisi, aynası ışık içinde çalışıyor. Micro Manage. Objelerinizi milimetresine kadar oynatıp açılandırmayı, büyütüp küçültmeyi ve bunun yanında kullanışlı bazı araçlar ile oyun deneyimini iyileştiren olmazsa olmaz modlardandır. Kanalda bu modun kullanımı ile ilgili detaylı bir rehber mevcuttur. Sağ üstten çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Station Master. Bütün trenlerinizi ve istasyonlarınızı uzaktan kontrol edebilmenizi, durumlarını, konumlarını ve hızlarını görmenizi sohbete yazdığınız bir komut ile olanak sağlayan bir mod. Slash train komutuyla çalışır. Oldukça kullanışlı bir mod. Ben de yeni keşfettim. Kesinlikle tavsiye ederim. Linear Motion.
Asansör modudur. Oyunun orijinal bir parçası gibi görünür. Kaliteli bir moddur. Katlar arasında kolay ulaşım sağlar. Aynı zamanda araç asansörlerini de barındırır. Hatta bunları otomasyon taşıma sistemlerinde dahi kullanabilirsiniz. Modların patlaması halinde en çok kaybettiğinizi üzüleceğiniz modlardan biridir. Böyle yaklaştığınız zaman asansörünüz, bakınız, sizin bulunduğunuz kata otomatik olarak gelir. E'ye basarak asansörünüzün katlarını ve yüksekliklerini metre bazında ayarlayabilirsiniz. Bu katlara isimler verebilirsiniz. Aşağıda asansörün hızını ve efekt seslerini ayarlayabilirsiniz. Burada da korkuluklu veya korkuluksuz versiyonlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Asansöre bindiğinizde de bu da yeni güncellemesiyle geldi. Size asansör müziği çalıyor. üç D Text oyuna üç boyutlu harf ve rakamlar ekler. Işıklandırma efektleri de uygulanabilir. Area Actions, işaretlediğiniz alanda bulunan yapılarınızı kopyalamanızı, silmenizi, envanterini temizlemenizi, tarif seçmenizi sağlar. Modun kullanım bilgileri rehber kanalda mevcut. Alanları da bu şekilde işaretliyorsunuz. Universal Destroyer, bu mod ile oyundaki her şeyi kalıcı olarak silebilirsiniz. Dikkatli kullanın, geri alamazsınız. Bunlardan bahsediyorum. Bakınız, oyunun ortasını modifiye edelim resmen. The Empty Hands. Harika bir yapı yaptınız fakat kodumunun kılıcı ekranın yarısını kaplayarak görüşünüzü mü blokluyor? The Empty Hands size harika bir çözüm sunuyor. Bu mod ile kılıcı ardınıza sokun ve rahatlayın. Yeni gelen güncellemesiyle Empty H U D'ı da kullanarak bütün H U D'ı kaldırabilirsiniz. Destructible Deposits. Oyuna onca saat gömdünüz ve hala tornavida ile maden mi kırıyorsunuz? Hadi ama dostum, çay paketlerimiz, pardon, patlayıcılarımız varken neden Sikko bir tornavida kullanalım ki? Bu mod ile madenlerimizi patlayıcılar sayesinde hızlı bir şekilde açabiliriz. Bu hoverpack çok güzel alet. Gerçekten. Fakat canımı yediğinin şeyin menzili çok kısa. Sevgili Coffee Stain Studios'un resmen bir tarafımıza direkt sokup öyle gezmemizi istediklerine yemin edebilirim ama ispatlayamam. Neyse, bu mod Mark iki ve Dark Mark üç direklerle hoverpack için daha uzun bir menzil vaat ediyor. Şu şekilde o da. Bakınız. Mark bir direkle bu kadar yukarı çıkabiliyorum. Mark iki ile bu kadar yukarı çıkabiliyorum. Mark üç ile de bu kadar yukarı çıkabiliyorum.
Factory Props, oyundaki orijinal eşyaların bir kopyasını dekor amaçlı kullanmanızı sağlar. Bu mod ile yaratıcılığınızı konuşturun. Ve evet, normalde Micro Manage ile boyutu değiştiremeyen heykeller artık geride kaldı. Recipe Copier. Bu mod ile makinenizin tariflerini ve çalışma yüzdelerini kolaylıkla kopyalayabilirsiniz. Yapmanız gereken şey modu indirip teknolojisinin kilidini hub'dan açmak ve ardından ekipman atölyesinden aleti craftlamak. Daha sonra modu kullanmak için kopyalamak istediğiniz tarifi alet elinizdeyken C T R L tık ile aletin hafızasına atıyorsunuz ve daha sonra tıklayarak diğer aletlerinize kopyalayabiliyorsunuz. Plant and Harvest. Her türlü bitki ve mantarı bu mod ile kendiniz dikip yetiştirebilirsiniz. üç günde bir hasat edebilirsiniz. Bitkiyi silmek isterseniz elektrikli testere kullanmanız gerekiyor. Biraz pahalı bir şekilde beriler ekebiliyorum. Daha sonra yanına fıstıklar ekebiliyorum. Daha sonra da yanına şuralara mantarlar ekebiliyorum. İstersem çiçek de yetiştirebilirim. Bunlar da böyle pembe ağaçlardan koyuyor oyuna. Bu şekilde de istersem odun yetiştirebiliyorum yine pembe ağaçlardan. Yeni bir oyuna başlayacaksınız fakat biomass yakıcıları elle beslemek istemiyor musunuz? Gerçekten oyunda bunca saatim var ve halen neden konvoya giriş yok bunların bilmiyorum. Ama artık var. Bu mod ile biyokütle beslemeye son. Bir güç hattını mevcut bir bağlantıya bağlarken Mark iki veya Mark üç direkleri kurabilmeyi hiç istediniz mi? Hipertüpler ve borular için yüksekliği aranabilen fakat istiflenmeyen destek direklerinden baktınız mı? O zaman bu mod tam size göre. Standart yapı yerleştirme ayarlarınızı bu mod ile değiştirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken modu kurmak ve ana menüden modlara gidip tercihlerinizi ayarlamak. Saatler su gibi akıp geçiyor. Kendinizi oyuna çok mu kaptırıyorsunuz? Oyunda bir oturuşta geçirdiğiniz zamanı, toplam zamanı ve gerçek zamanlı saati bu mod sayesinde her zaman ekranda görebilirsiniz.